Evet arkadaşlar, 16. sorudayız. Yine paragraf oluşturma ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bize diyor ki baştan 3. Cümle hangisidir? Şimdi bu sorularda şöyle yapacağız. Arkadaşlar bakın, biz artık yüklemin ne olduğunu biliyoruz. Az çok öznenin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar metin oluşturulurken en başa en genel cümleyi getireceğiz. Bakın en genel cümle en başa geliyor. Şimdi burada bir tarif verilmiş. Tarifi yapmaya başladığımızda arkadaşlar bakın en baştan başlamamız gerekiyor. Şimdi burada 3. sıradaki ifadeyi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyoruz? Mesela burada öncelikle su ve tuzu yoğurma kabında diyor ki karıştırarak yoğururken diyor ki bir yandan da azar azar un ekleyin. Peki un ekledik. Sonra diyor ki yoğurduğunuz hamurun üzerine diyor ki örterek kısa bir süre dinlendirin. Arkadaşlar böreğin içini soğanla rendeleyip şimdi burada bunu getirin ekleyin diyor. Sonra arkadaşlar bakın su ekleyin. Sonra arkadaşlar dinlenmiş bakın. Şunu aldık. Sonra dinlendirin diyor. Bakın dinlendirmeden sonra ne geliyor? Bir geliyor. Sonra böreğin içine arkadaşlar neyi getirin? Bunu ekleyin diyor. Üçüncü sırada arkadaşlar, üçüncü sırada hangisi geliyor? Böyle bir sıralama yaptığımızda en genel cümleyi aldığımızda 2 numaralı ifade böylece ne oldu arkadaşlar? Bakın şu soğanla ilgili bakın nerede bahsedilmişse bu ondan sonra geliyor. Bakın burada şuradan bahsediyor. Tamam. Şu en öncelikle bakın burada arkadaşlar sıralama yaptığımızda bir olayın başından başlayıp sona gitmemiz lazım. Üçüncü sırada arkadaşlar ne yapıyoruz? İkinci cümleyi getirmemiz gerekiyor. Böylece paragrafı ne yapacağız arkadaşlar? Oluşturacağız.